Aşk, kısacık bir kelime. Çağrıştırdıkları ise bir derya. Her duygusal tonumuzu bir anda hareketlendiren, canlandıran, herkesin kendine göre pek çok anlam yüklediği bir kelime. Öyle ki bu küçük kelime içine koyduğunuz her duyguyu alabiliyor. Sevgi, mutluluk, korku, şefkat, kıskançlık ve hatta nefret. Aslında aşk bildiğinizin aksine tamamen duygusal değil ve evrensel yasalarla da açıklanabiliyor. Ancak konuya mutlaka bilimsel bir açıklama getirmek gerekirse uzmanlar aşkın bir kimyası olduğundan bahsediyorlar bizlere. Yani bildiğimiz anlamda fizik, kimya ve biyolojiden bahsediyoruz. İki insan karşılaşıyor ve bu iki insanın vücut kimyasında bazı olağanüstü değişimler gerçekleşiyor ve sonuçta iki kişi birbirine bağlanıyor. Karşılaşılan an itibariyle karar aşaması doksan saniye ile dört dakika içinde gerçekleşiyor ve alın size o muhteşem aşk. Üstelik yapılan araştırmalar gösteriyor ki etkinin yüzde elli beşi vücut dilinizde, yüzde otuz sekizi sesinizin tonuyla ve sadece yüzde yedisi onunla konuşurken seçtiğiniz kelimelerle ilgili. Aşıkların zamanının yüzde doksanı aşık oldukları kişiyi düşünmekle geçiyor elbette. O sırada vücutta müthiş bir kimyasal değişimler yaşanıyor. Dopamin, noradrenalin, feniletilamin hormonlarının vücutta daha çok salgılanmasıyla el işleri ısınıyor, terliyor, tansiyon ve nabız inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Aşık olanların iştahının kesilmesinin, uykusuzluk çekmesinin, hiperaktif olmasının, konsantrasyon problemi yaşamasının sorumlusu aslında vücudun ürettiği o ekstra muhteşem hormonlar. Ancak tüm bu etkenlerin dışında çok önemli bir konu daha var. Tıpkı parmak izi gibi sadece aşık olduğumuz kişiye ait o benzersiz, o tarifsiz koku. Bern Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre kişi karşı cinste sadece o kadına ya da erkeğe ait olan D N A kokusunu ayırt ediyor, duyuyor, etkileniyor ve tarifsiz bir çekim hissediyor. Yani aşk için ilk kıvılcım bu şekilde tetiklenmiş oluyor. Yani ilk görüşte aşk. Böylece etkileşim içindeki çift daha farkına bile varmadan kokuları birbirine karışarak dans etmeye başlıyorlar. Kısacası ilahi planda iki kişi birbirine çekiliyor ve vücutlarındaki bir takım hormonlar tavan yapıyor. Sadece farklı hissedip düşünmüyorlar. Vücutlarının geleneksel sistemi de baştan aşağı değişiyor ve yenileniyor. Aşkla birbirlerine uyum sağlıyorlar.
Bilime göre aşk aslında üç evrede gerçekleşiyor. Birinci evre büyülenme evresi. Bu evrede vücutta amfetamin kimyasının etkileri bolca görülüyor. Bu da feniletilamin, norapinefrin ve dopamin hormonlarının artışıyla gerçekleşiyor. Bu üç hormona aşık olunca kendimizi duygusal ve fiziksel olarak çok farklı, normalin dışında hissedişimizin de nedenlerini açıklıyor bizlere. Feniletilamin beyinde hipotalamusta salgılanan endojen bir nöron ve bunun ilk görüşte aşktan sorumlu hormon olduğu söyleniyor. Bu hormon göz bebeklerinin büyümesine, karında kan çekilmesine bağlı olarak gerçekleşen kramp tarzı hisse, kanın dudaklara ve cinsel organlara hücum etmesi gibi etkilere neden olduğu bilinmekte. Bu hormon bulutlar üzerinde yürüyor gibi hissettiren, dalıp dalıp gitmemize neden olan ya da bizi sürekli gülümseten hormon. Bu hormon bize her şeyin daha iyi olduğu hissini veriyor ve anı yaşamamıza neden oluyor. Ayrıca tehlike anlarında kaç ya da savaş sinyali veren norapinefrin adlı hormonun salgılanmasına bağlı olarak da aşık olduğumuzda kalp atış hızımız ciddi şekilde artıyor ve heyecanımızı kontrol etmekte zorlanıyoruz. Zaman zaman panik hissine ve nedensiz korkuya da kapılabiliyoruz. Dopaminin etkisiyle ise çevredekilere karşı dikkatsizken aşık olduğumuz kişiye karşı daha dikkat kesiliyor, onun ilgisini sürekli üstümüze çekmek istiyoruz. Hatta kıskançlıklar da yaşayabiliyoruz. Bilim adamları en azından öyle söylüyor. Kısa süreli hafıza kaybı, uykusuzluk, iştahsızlık gibi belirtiler dopaminin etkilerine bağlanıyor. Ancak dopaminin beyinde bolca salgılanması kişiyi daha konuşkan, daha coşkulu ve sekse karşı daha istekli yapıyor. Özetle birinci evre genellikle birkaç ay içinde tamamlanıyor. İkinci evre ise ilişkinin devam ettiği, ederse sevginin ve bağlılığın oluştuğu evre. İlişkinin yoğun bulduğu bir dönem aslında. İlk evredeki hormonların yerini endorfin hormonu alıyor. Endorfin hormonu aslında bağışıklık sisteminde ağrı kesici görevi görüyor. Fakat endorfin aşk söz konusu olunca da bolca salgılanmakta. Aşktaki görevi ise insanın kendisini iyi hissetmesi, dertlerini hafife almasını sağlaması. Bilim adamları aşkta bağlanmamızın sebeplerinden birinin vücudumuzdaki endorfin hormonu olduğunu, çünkü vücuttaki endorfin artışının kişiye huzur, içtenlik, sıcaklık, şefkat ve güven duygusu verdiğini söylüyorlar.
Üçüncü evre ise aşkta güven, bütünleşme ve bağlanma evresi. Uzmanlara göre çoğu aşk bu evreye gelmeden ne yazık ki bitiyor. Bu evrede etkin hormon ise oksitosin. Oksitosin hormonu el ele tutuşurken, sarılırken, öpüşürken, cinsel ilişki ve özellikle doyum sırasında bolca salgılanıyor. Ve kendimizi adeta dünyadan kopmuşçasına özgür ve mutlu hissetmemizi sağlıyor. Bu hormon çiftlerin gerçek huzuru yakalamasına da neden olan hormon. Diğer evreleri geçen aşık çiftler bu evreye geçtiklerinde ruhsal, duygusal ve fiziksel doyumu yakalıyorlar. Sesler, bakışlar, cinsel fanteziler, aşık olunan kişiyi düşünmek ve hatta fotoğrafına bakmak bile bu kimyasının salınımını tetikliyor. Oksitosin hormonu ayrıca doğum sırasında salgılanarak anne ve çocuk arasında da çok özel bir bağın kurulmasına neden oluyor. Emzirme sırasında salgılanan oksitosin hormonuyla sevgi, güven ve şefkat duygularının anne ve çocuk arasında ömür boyu paylaşımının temeli atılmış oluyor. Aşktan sorumlu diğer hormonlar arasında ise tabii ki östrojen, testosteron ve vazopressin geliyor. Vazopressin erkekte bağlılığı arttıran, onu uzun ilişkiye hazırlayan, koruma, kollama ve sahip çıkma duygusu veren hormon. Belli ki çoğu erkek bu hormon etkisiyle evlenme teklifi ediyor ve evliliğini sürdürüyor. Kadınlarda ise monogami, yani tek eşlilik isteği oluşturan hormon oksitosin hormonu. Östrojen ise kadının cinsel karakterini oluşturuyor. Cinsel isteğini arttırıyor ve oksitosin düzeyini yükseltiyor. Testosteron ise hem kadın hem erkek için gerçek bir afrodizyak. Aslında tüm bunlar doğanın veya yaratıcının bize bahşettiği duyguları yaşayabilmemiz için vücudumuza yerleştirilmiş yan ürünler. Saf sevgiye ulaşmak için geçmemiz gereken çok ders var. Bunun için de fiziksel hayatımızın muhteşem mekanizması mucizevi bir şekilde işliyor. Ama tüm bunları bilsek de aşık olunca unutuyoruz. Çünkü unutmak üzerine kurgulandık. Böylece aşık olunca hem çok mutlu hem de çok mutsuz olabiliyoruz. Aslında tıpkı bir roller coaster'daymışız gibi duygusal anlamda hızlı ve ani iniş çıkışları önlenemez bir şekilde yaşıyoruz. Yani fizik, kimya ve biyoloji derslerinden bir anlamda bir geçiyor, bir anlamda sınıfta kalmış oluyoruz. Bu nasıl mı oluyor? Her aşk eninde sonunda zaman aşımına uğruyor ve az da olsa çok da olsa acı verebiliyor. Bazen de sevgi, saygı, hayranlık ve güvenle sağlamlaşarak ömür boyu devam ediyor. Evet, aşkın bize öğrettiği ve öğreteceği daha çok şey var. Tabii ki hormonlarımızla birlikte. Her hafta yayınladığımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.